Transfer ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz. Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Eyüp, iyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Nasılsın?
İyiyim Eyüp. Koşturmaca, transfer dönemi, Avrupa Şampiyonası başladı. Artık biraz maçlara döneceğiz tabii ki. Yani izlediğimiz oyuncular güzel bir açılış oldu. Seremonisiyle, futboluyla Almanya tarihin en önemli galibiyetlerinden bir tanesini aldı. Açılış en bollu galibiyeti. İnşallah böyle güzellikle devam eder turnuva.
Abi Avrupa Şampiyonası'na geçeceğim birazdan ama ilk önce sana Galatasaray'ın gündemini, Galatasaray'ın transfer gündemini sormak istiyorum. Taraftarlar arasında en merak edilen şey ise forvet hattında neler olacak? Şimdi Icardi tatilde biliyorsun ki. Icardi'nin yanına, Icardi'nin arkasına bir transfer yapılacak. Sence Galatasaray o bölgeye nasıl bir tarzda oyuncu bulmalı ve Galatasaray o bölgeye nasıl bir oyuncu almalı?
Ya direkt sonunda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Yani Icardi'ni yedekleyeceğiniz oyuncu böyle alt seviyede olmamalı. Icardi ayarında bir golcü olmalı. Zaman zaman birlikte oynayacak. Zaman zaman Icardi'nin yokluğunda orayı net bir şekilde dolduracak bir golcü olması lazım. Kim olur? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Batshuayi'nin durumuna göre belki Batshuayi Galatasaray aşkı, Galatasaray birlikteliği önümüzdeki günlerde Fenerbahçe'deki durumuna göre çok daha farklı bir hal alabilir. Maliyet açısından Türkiye'yi biliyor. Beşiktaş'ta oynadı, Fenerbahçe'de oynadı. Türkiye'yi biliyor. Dolayısıyla bu ligi çok seviyor. Türkiye'yi de çok seviyor. Oradaki duruma göre yani alınacak golcü, Icardi ayarında bir golcü bulmak çok zor yedeklemek ama Icardi, Batshuayi, başka kim olabilir mesela böyle baktığın zaman bu ligi bilen, yabancı olarak baktığın zaman şu anda tabii ki direkt ismi aklıma gelmiyor. Çünkü orada yedek mi olacak, Icardi'yle beraber mi olacak? Ama eğer Fenerbahçe'de Batshuayi yollar ayrılırsa Batshuayi ayarında biz şimdi sağ beki konuşuyoruz, orta sahayı konuşuyoruz, 10 numarayı konuşuyoruz, 8 numarayı konuşuyoruz. Fakat forvet transferi de çok önemli. Icardi'nin yeniden bir sakatlık riski, kampa geç gelecek gözüküyor 3 Temmuz'da. Bakalım gelecek mi? Icardi genelde kamplarda çok fazla olmasını seven bir oyuncu değil. Dinlenmesi de gerekiyor bir taraftan. Yani o yüzden bir tane de önleme var. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi önlemesi. Rakibe bakmaksızın Galatasaray çok iyi hazırlanmak zorunda. Geçen sezon 3 önleme oynadı ama bu sezon bütün ekonomik planlamasını falan baktığımız zaman hep Şampiyonlar Ligi'ne direkt giriyormuşçasına yapan bir Galatasaray var. Burada da ayağını çok net bir şekilde yorganına göre uzatmalı, önlemler almalı. Forvet transferini de bir an önce bitirmeli ama transfer çok ağırdan gidiyor.
Abi şimdi isim isim gitmek istiyorum. Bugün yine basında bir iddia vardı. Premier Lig'den bir oyuncu, Leicester City'de oynayan Iheanacho ismi var. Çok golcü bir isim değil. Yani kariyerinde en golcü sezonun yanlış hatırlamıyorsam 12 golle falan bir sezonu var. Galatasaray'ın aradığı tarzda oyuncu olabilir mi? 1.90'a yakın boyu var oyuncunun ve Icardi'nin yanına, arkasına bence iyi bir gidebilir diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Ya olabilir ama Icardi'yi korkutacak bir forvet lazım oraya. Icardi'yi varlığıyla o performansını daha yukarı çıkartacak bir golcü lazım. Mesela Trabzonspor Onuachu durumu henüz daha belli değil. Onuachu ile ilgili Trabzonspor yeniden kiralama teklifi yaptı. 15 milyon pound'dan bahsediliyor. Böyle bir oyuncu için normalde gerçekten de verilir 15 milyon euro, 15 milyon pound. Trabzonspor bu rakamı veremeyeceğini söyledi. Belki önümüzdeki günlerde Galatasaray'ın bu transfere girebilir. Ligi bilen bir oyuncu. Bu sezonun yani Icardi'den sonra en formda golcülerinden bir tanesiydi. Gerçekten çok değişik bir oyuncu. Çok değişik bir tarzı var. Havadan, yerden, ikili mücadele. Yani bazı oyuncular vardı böyle gol için bu mesleğe. Hakikaten tam gol için yaratılmış. Her yerden gol atabilen bir oyuncu. Boyu, fiziği, Şampiyonlar Ligi'nde, ligde Galatasaray yine baktığın zaman 3 kulvarda mücadele edecek, 4 kulvarda mücadele edecek. Yani o yüzden böyle aslında Iheanacho gibi değil de böyle Onuachu gibi bir golcü lazım oraya. Yani Iheanacho, Onuachu böyle bir forvet lazım. Icardi'nin olmadığı maçlarda Galatasaray'ı korkutmayacak. Galatasaraylıları böyle ah Icardi yine yok demeyecek şekilde bir forvet lazım bence. Yani burada Bakambu, Vinicius. İkisi de normal şartlarda Icardi'nin yedeği olan golcüler değildi. Bir iki tık daha üstünde bir golcü olması lazım bence Galatasaray'ın.
Abi şimdi isim isim gideceğim demiştim ama sana genel olarak bir soru sormak istiyorum. Sence Galatasaray'ın yeni sezonda orta saha kurgusu nasıl olmalı? Çünkü orada bir net isim olarak diyebileceğimiz Torreira var. Yani Kerem Demirbay iniş çıkış bir performansı oldu. Berkan Kutlu ilk 11'e yazılır mı? Yani bilemiyorum. Oraya net bir isim arıyor Galatasaray. Sence Galatasaray'ın yeni sezonda orta saha kurgusu nasıl olmalı?
Geçen sezondan çok daha güçlü olmalı bir defa. Bunu net olarak söyleyebilirim. Fenerbahçe orta sahasını şu anda İsmail, Fred, orada baktığımız zaman Mert Hakan var, işte şey var, Szymański var. Çok güçlü bir orta sahası var. Beşiktaş'ın da şu anda her ne kadar geçen sezon başarısız bir sezon geçirmiş olsa da transferler yapacaklar. Trabzonspor 5 tane isimle anlaştık önümüzdeki günlerde dedi. Bu sezonki kadar rahat bir sezon olmayacak. Orta sahayı güçlendirmeniz lazım. Orada şu anda Lucas Torreira'nın yanında ne yapıp yapıp Fred tarzında, Szymański tarzında ismi geçen adaylar var. Bence orta sahada yani böyle Fred ayarında bir golcü lazım. Kompakt, orada 8 numara oynayabilecek, 6 numara değişerek oynayabilecek. 10 numara zaten lazım bir tane orta sahaya. Normalde Mertens yedekleyecek. Bunlar kim olabilir? Birçok isim geçiyor. Ben Lemina ismini şampiyonluktan sonra yine burada yayında vermiştim. Foto maçta da haberini yapmıştım. Çok şaşırdılar. Lemina başarılı bir sezon geçirdi. Daha önceki dönemdeki o sakatlıklarını da atlatmış. Tecrübe de kazandı. Fizik olarak da iyi bir oyuncu. Belki Lemina olabilir. Fenerbahçe'nin de gündeminde olan Højbjerg olabilir. Çünkü çok tecrübeli bir oyuncu. Galatasaray'la Tottenham ilişkileri baktığın zaman kulüp basında transferde uzun zamandır ilişkileri var. Orta sahaya ben güçlü, hem 6 hem 8 oynayabilecek Lucas Torreira'yı da biraz daha rahatlatabilecek bir transfer bekliyorum. Ama biraz bunlar zaman alacak. Sayın Dursun Özbek transferlerin kampa yetişeceğini söylemiş olsa da şimdi Avrupa Şampiyonası'ndan bahsediliyor. Bunu daha geniş konuşmak lazım bence bundan sonraki yayınlarda. Biraz sancılı bir transfer dönemi bekliyorum ben açıkçası.
Abi oraya da geleceğim. Ama şunu merak ediyorum şimdi. Forvet'ten başladık. Orta sahayı konuştuk. Biraz da defansa geçmek istiyorum. Sence Galatasaray'ın defans kurgusu nasıl olmalı? Gelecek sezon için çünkü orada şimdi Davinson Sanchez, Nelson, Abdülkerim var. Ve bu oyuncuların bazıları Avrupa Şampiyonası'ndan sonra gidebilir. Çünkü oraya şimdi Rafael Varane ismi de geçiyordu Manchester United'dan. Sen ne düşünüyorsun defans kurgusu için?
Önce bir gidecekler tabii belli olması lazım. Avrupa Şampiyonası'nda ya Galatasaray'ın transfer politikası Avrupa Şampiyonası'nda mevcut oyunculardan en az iki tane oyuncu satmak. Transferde önünü açılması için bence oyuncu satmayı bekliyor. Bunların içinde Barış var. Kerem Aktürkoğlu var. Abdülkerim Bardakçı var. Sanchez, Nelson arasında büyük ihtimalle Sanchez olacaktır. Burada ciddi bir gelir hedefliyor Galatasaray. Şampiyonlar, başkanın Avrupa Şampiyonası'nda takip ettiğimiz oyuncular ya da var demesinin bence buradaki transfer piyasasını belirleyecek şekilde rakamları yukarıya çıkarmayı bekliyor. Alınacak oyuncular zaten orada bir iyi performans sergilediği zaman, çeyrek final, yarı final gördüğü zaman alacağınız oyuncu bir anda size iki katına çıkabiliyor. Yani 10 milyonluk oyuncu 20 milyon, 20 milyonluk oyuncu 40 milyona çıkabiliyor. Burada da bence savunma konusunda bir tane transfer yapılacak. O transferlerden bir tanesi Emin Bayram olacaktır. Bir tane de güçlü bir savunma isim olacaktır. Hani şu anda kim olur bilmiyorum ama isimler üzerinde biraz gerçekten takılı kalmamak lazım. Sanchez ayrılığı olur. Bir tane yabancı stoper gelir. Emin Bayram da takıma dahil olur. Seneye kadroda 11 üzerinde baktığımız zaman bu sezon 9-10 tane ismi aynı görüyorduk ama önümüzdeki sezon biraz farklı bir 11 göreceğiz gibi geliyor.
Abi ağzına sağlık. Eklemek istediğin bir şey varsa lütfen alayım.
Eklemek istediğim bir şey, bütün izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Onların şimdiden Kurban Bayramlarını kutluyorum. Nice sağlıklı bayramlar geçirmesini diliyorum. Herkese selamlar, iyi bayramlar.
Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikte Galatasaray'ın gündemi, Galatasaray'ın transfer gündemini konuştuk. Bir sonraki Transfer Plus yayınlarında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.